Merhaba arkadaşlar, bir bir e, bir Hunger Games videosunda beraberiz. Yanımda o şey neydi ya? Ha, Umut var.
Uğur. Hem Uğur hem Umut. İki adım var. Oğlum bir tane altın nedir lan?
He. Ya abi bana sırf şey düştü ya. Ya.
Bana sadece bir tane altın düştü. Oğlum gelsene.
Neredesin? Bana armor düştü.
Buradayım.
Kaç o zaman, kaç hemen, kaç kaç.
Oğlum çabuk gel lan.
Ha koş koş, tamam gördüm, koş koş. Koş da.
Gaming T V'ye de.
Ne? Ha şurada alalım.
H T Game bilmem ne bilmem ne de.
Ya bo boş ver şunu.
Nigam! Abi adamda, adamda kılıç var, kaç.
Ya
Adamda kılıç var. Nigam'da kılıç var.
ya kaçsana o zaman.
Ben kaçıyorum, sen de gel.
Tamam ben eve girdim. Chest. Chest yok. Sıkıştım. Adamda kılıç var. Oh kaçtım. Lan. Abi neredesin?
Ben de kılıç, ben de kılıç aldım. Adama da alacağım şimdi.
Ah.
Buradayım.
Ben önündeki benim, önündeki benim.
Oğlum yanındayım.
Beni korusana, canım çok az. Ben de evden belki kılıç bulurum.
Dur şey yok. Aa sana kılıç çıktı.
Evet. Ver hemen çabuk ver, çabuk çabuk. Arkandayım, arkandayım.
Attım attım. Oğlum ya dört açlığım var.
Tamam gel. Arka aynen ya, benim de altı.
Kaç abi, adam adam gördüm kaç.
Çok çabuk acıkıyor ya bunda da.
Aynen ya.
Orası çok kötü. Hadi ben de geleyim de.
Dur bir dakika. Oh yemek buldum.
Ee, ben daha
İki tane tavuk buldum. Gel bir tanesini sana vereyim.
ben daha ben oh senmişsin ya.
Al.
Ben daha bir chest bile bulamadım.
Oğlum bende hack var ya, ben görüyorum her yeri. Oğlum ya şu yaprakları kırabilsek ne güzel olurdu.
Nerede, niye ki tepede chest mi var?
Hayır, bazı yaprakların altında chest var. Ben görüyorum ya.
Hmm.
Bazı serverler M C S G'de falan kırılıyor onlar.
Evet.
Ama bu crackli server olduğu için kırılmıyor. Gıcık işte.
Beni takip et.
Chestplate'in var mı?
Neredesin? Chest plate'im var.
Neredesin sen? Ben ağacın üstündeyim.
Ee, o ha gel gördüm, gel gel hemen gel, şuradaki eve gidelim.
Asla geliyorum.
Çabuk ol.
Abi, abi, abi üç tane chest gördüm gel.
Al al. Ya dur dur atıyorum sana.
Tamam onu sonra alırım ben. Gel üç tane chest gördüm.
Tamam al, arkanda attım.
At. At. Burada lever var bir tane. O lever'ı çekince. Dur oğlum orada dur. Orada dur. Orada dur. Şimdi çekil oradan bir.
Oo dur, burada üç tane chest var. Oo taş kılıç. Yemek.
Oğlum açık mıydı yani burası?
Yine yemek. Açık abi.
Bana da bir şeyler ver.
E tamam vereceğim, dur bir dışarı çıkalım gel.
Şimdi adam geliyor bizi kapatıyor falan.
Ha dur dışarıda verelim. Şimdi sana ne eksik? Sen oğlum senin her şeyin tamam ki. Sana daha ne vereyim? Yemek vereyim.
Yemek, yemek, yemek gerekiyor.
Tamam dur yemek vereyim. Al.
Anca elma atıyor ya.
Abi bende de yok ki başka. Şunu şuraya koy. Taş kılıcı al.
Şimdi aa double chest no?
Hepsini al.
Evet double chest. Hadi gel gidelim. Ana chest.
Hadi gel.
Ya yay çıktı ya.
Ya yay bende de var. Hem de iki.
Neredesin?
İlerideyim ya. Bak arkanda arkanda.
Ha gördüm. Geliyorum.
Ya hiç girme buraya ya. Kapa kapalı kapalı.
Evet.
Gel şuradan devam edelim.
Oğlum chestler var zaten burada birkaç tane.
Sen sol taraftaki eve gir, ben sağ taraftaki eve giriyorum.
Tamam ben solda chest gördüm zaten.
Tamam ben de sağda chest görmedim ama inşallah.
Ben buldum bir tane chest. Oha taş kılıç.
O iyi la.
Biftek ender incisi.
İyi.
Oğlum iki biftek var lan.
Güzel.
Abi double chest gördüm bir evde.
Bende de bana da altın kılıç çıktı ya.
Oğlum senin kılıcın var ya zaten. Aynı zaten tahta. Oğlum gel. Oğlum double chest boş ya.
Hayır oğlum, tahta kılıç daha iyi. beş dem damage veriyor. Ee, aynı değil.
Aynı değil mi zaten?
Altın kılıç
Aynı lan aynı ben.
aynı değil kardeşim. Bak altın kılıç dört damage veriyor. Taş kılıç beş damage veriyor.
Taş kılıcı mı diyordun sen? Ben tahta anladım ya.
Yani tahtayla aynı. Pardon. Onu diyorsan doğru. Ne?
Sen neredesin?
Ben öbür çıkışından çıktım. Dur geliyorum.
Ha gördüm seni gördüm.
Heh.
Ekstra görüşünden gördüm. Adam gold spam diyor. Nah. Abi ben hani bir kezden Leon'un oynadığı bir, tane bir harita var ya.
Ha.
Böyle adalı madalı.
Ha biliyorum işte orası beşinciydi.
İşte ben çok seviyorum orayı da. Orada ben bir kesin diamond kılıç yaptım bugün.
Şey e, şey de güzel. E, neydi onun adı? İnşaatlı map.
Ha evet o da güzel. Benim en sevdiğim iki tanesi onlar. Aa chest.
Oh tuzağa düştüm sonra.
Oğlum demir ceket çıktı ya. Almadım.
Alma ya.
Oğlum aynıyız var şu anda.
Aynen hadi gel arkadan gidelim ya. Burada hiçbir şey yok ki düzgünce ya. Of. Adamlara çıkar diamond, bize no.
Hani şey var ya neydi? Doğum günü istediğim gelen. Oğlum iki demir balta.
İki tane demir balta, tahta taş kılıçla aynı oğlum.
Evet de işte.
Yani onları demiri görünce bir şey oluyor değil mi?
Evet lan.
Lan!
Ya. Af. Ha gel buldum.
Of ben acıktım.
Al.
O adam king.
Bir tane var daha zaten.
Bir tane mi hatırlarlar?
Kendim yemedim sana verdim.
Gel şu e, şeye çıkalım.
Ben nereye? Ha. Oğlum bu köprüyü hatırlıyorum. Ben burada polis motoruyla hız yapıyordum.
Yandan git daha hızlı.
Eh be. Çıkılır sanıyordum ama çıkılmıyormuş.
Eski günler. Oğlum adam adam.
Çıkılmıyormuş. Adam! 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 Adam!
O üç kişi.
Abi ya of sokacağım ya.
Önüme geçme, önüme geçme. Önüme, sakın önüme geçme.
Tamam ben de şu adama gidiyorum.
İlaveyi açıyorum çünkü. Dragon iki bin on üç.
O adamı öldürdüm.
Öldürdüm adamı.
Ben de öldürdüm. Şu ilerideki adama gidiyorum ben.
Tamam dur, ben zırh falan kastım. O vay ve rejenerasyon iksiri buldum.
Benim o. Benim. Aa geldi. Ya öldürdü. Öldürdü.
Aslanım.
Öldürdü.
Seni mi öldürdü?
Evet beni öldürdü. O zaman ben ben burada bitir.
Nasıl lan? Ben onu öldüreceğim. Öldürdüm ve kazandım oyunu.
Tamam. O zaman biz de burada videoyu bitirelim ya. Olur mu?
Tamam. Abi Dwayne, ben bu adamı tanıyorum.
Her ne ya? Her neyse hadi. Ee, dur bir dakika gel.
Hadi bay bay. Oh, Deadpool.
Ee, evet arkadaşlar, bir Hunger Games videosunun daha sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın.
Abi gel Survival Games beş boş.
Tamam o zaman biz